Herkese selam arkadaşlar, ben Yeşil Canavar. Bugün sizlerle beraber internetsiz bir yerdeysiniz. İnternetsiz oyunlar bölüm iki. Böyle bir oyun, bu oyunun ismini de bilmiyorum. Google'da var. Google'da internet yoksa bu oyunu oynayabilirsiniz. Kuşlar geliyor. Biz neden bulut olup uçuyoruz? Sebep. Saçı. Tamam, fırlandı. Aa, şimşekli bulut geliyor. Flappy Bird gibi bir şey bu. Allah! Ah, gelme. Anane! Tekrardan. Hop. Uy. Hop. Uçuyorum. Flappy Bird. Flappy Bird'ın bulut hali. Yani. Hop. Ba. Hop. Ba. Baya uzun süren bu oyun bu. Sanırım finali var. Aha. Yağmur bulutu geliyor. Yağmur bulutu gelmeye başladı. Hoppa. Yağmur bulutu. Anam. Ya. sekiz yüz yapacağım. Öyle video bitecek. Şöyle kuşlar geliyor. Kolay. Da. Aha, şimdi şimşekli bulutlar. Kayıt hala devam ediyor değil mi? Şöyle devam edelim. Yavaştan kuşlar ve şimşekli bulutlar geliyor. Bunlar bayağı kızmış. Yüzlerine bakarsak çok şirinler ama. Aa, hiç şirin değilsiniz. Yürüyemiyor muyum? Tamam, ölüyormuşuz. Neden uçarsın? Bir de bulutsun, bulut. Ayağım yok. Ama uçman lazım senin de. Bu oyunun finalini istiyorsanız tam tamına yüz bin like. yüz like. yüz like da bu videoyu, bu oyunun bitireceğim. Evet, bu video sanırım uzun olabilir. Ama kısa da olabilir. Yani bilinmiyor. sekiz yüz yapacağım. Bana ne, bir dakika falan da olsun. Devam edelim.
Şöyle. Aa, hell no bro. Bari rakam seksen dört. Böyle. Yiyeyim de video bitsin. Hui. Uçuyorum. Aha. Kuşlar ve tabii ki de şimşekli bulutlar. Allah. Dokunmayın onu. Ay. Uuu, kuşlar geliyor. Oo, ölüyordum az kalsın. Hop hop. Challenge'lı videolar istiyorsanız abone Challenge'lı videolar istiyorsanız bana yorumlarda yazın. Hadi bay bay.